I'm finally facing it all, fearless.
Lezzeti yakala. Bugün sizlere şöyle güzel bir fırında balık tarifi vereceğim. Şöyle iki adet orta boy çupram var. Levrekle de yapabilirsiniz bu tarifi. Ama ben çupranın etini daha çok beğeniyorum. Biraz daha yağlı, güzel, dolgun bir eti var. Şöyle kullanacağımız malzemeler patates, domates, soğan, limon, sarımsağım var. Şöyle defne yapraklarım var. Lezzet versin diye katacağım. Üzerine de en son piştikten sonra taze soğan ve maydanoz gezdireceğim. Birkaç baharat ekleyip güzelce bu şekilde fırına girecek borcamlarınız varsa bu şekilde kullanıp malzemeleri dizip güzelce fırınımıza yerleştireceğiz. Buharda sağlıklı bir balık tarifi yapacağız. Fırınımı ben açtım fanlı bir şekilde 180 dereceye ayarladım. 180 derecede fanlı bir şekilde çalışıyor. Balıkların büyüklüklerine göre değişiklik gösterebilir pişme süreleri. Pişirdikten sonra tam kaç dakika boyunca pişirdiğimi sizlere söyleyeceğim. Hadi videomuza geçelim. Malzemelerimizi şöyle yuvarlak yuvarlak keseceğiz. Şu şekilde. Kalınlığını istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Ben şöyle ufak parçalar haline getiriyorum. Soğanları da aynı şekilde halka halka kesiyorum. Şöyle limonumuzu da aynı şekilde yuvarlak parçalar haline getiriyoruz. Şöyle çeri domateslerimiz var. İyice lezzetlendirecek bu yemeğimizi, yaptığımız yemeği. Bunları da bu şekilde ortadan ikiye kesiyorum. Zaten bunlar sıcağı gördükçe iyice çökecekler. Suyunu bırakacak, böyle lezzetini bırakacak. Bu şekilde kesiyoruz. Şöyle sarımsağımızı da ufak ufak parçalar haline getiriyorum. Bunları da iyice yaptığımız yemeğin etrafına doğru dağıtacağım. Çok hafif dokunup aromalarını bir çıkartayım şu şekilde. Şöyle bir borcamım var benim. Buna malzemelerimizi şöyle diziyorum. Öncelikle patateslerimi bu şekilde etrafa yayıyorum iyice. Şöyle iki tane çupram vardı. Bunları da şöyle iki tane çizik vuruyorum. İçleri de bir güzel pişsin diye. Şöyle bırakıyorum. Şu şekilde balıklarımı bıraktım. Şöyle soğanlarımız vardı. Soğanlarımızı da bu şekilde iyice yayıyoruz. Şöyle domateslerimizi de etrafa iyice koyalım. Şöyle defne yapraklarım vardı. Bunları da şöyle lezzet versin diye bu şekilde tabağa bırakıyorum. Şöyle son olarak limonlarım vardı. Şöyle limonları da bu şekilde şöyle diziyorum. Şöyle sarımsaklarımız vardı. Sarımsakları da şöyle iyice etrafa yayalım. Tepsiye bu şekilde dizdim. Şimdi sırasıyla baharatlarını atıp lezzetlendirip fırınımıza verelim. Şu şekilde kırmızı tatlı toz biber atıyorum. Baharat olarak iyice gezdireyim. Şöyle biraz karabiber ekliyorum. Biraz tuz ekliyorum. Şöyle biraz zeytinyağı gezdiriyorum etrafında.
Son olarak buna 2 su bardağı su ekliyorum. Fırına girmeye hazır bir vaziyette. Bunu bu şekilde söylediğim gibi daha önce ısıtmış olduğum fırınımda fanlı bölümünü açtım fırının. O şekilde bunu fırına koyalım. Fırınımıza koymadan önce şöyle üzerini bu şekilde yağlı kağıtla kapattım. Normalde folyoyla kapatırlar ama folyoda kanserojen madde durumları çok ciddi boyutta olduğu için bu şekilde yağlı kağıtla üzerini kapatıp bunu fırına atalım. Ara ara kontrol edeceğiz. Tam olarak ne kadar piştiğini süre bittikten sonra size belirteceğim. Şöyle alıyorum. Şöyle daha önce ısıtmış olduğum fırınıma bu şekilde bırakıp altını kapatıyorum. İşte balığımız pişti. Tam olarak bir saat fırında tuttum bunu. Çok güzel pamuk gibi bir, bakın zaten derisi hemen ayrılıyor. Pamuk gibi bir balık elde ettik fırında. Sağlıklı, nefis, böyle protein ağırlıklı güzel bir balık oldu. Çok pratik, hızlı yapabileceğiniz güzel bir tarif. Şimdi biz bunu soğutmadan yiyelim. Şöyle defne yapraklarım vardı. Ben bunları şöyle alayım. İyice kokusunu yaydı zaten. Çok lezzet veriyor bu tür yemeklerde bu defne yaprakları. Şöyle burada bir tane daha var, onu da alayım. Şöyle buna son olarak maydanoz ve taze soğan kesmiştim ince ince. Şöyle bunlar da ufak koku, lezzet versin diye şöyle etrafına iyice serpiştiriyorum. Biz bunu soğutmadan yiyelim. Videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız bize destek verebilirsiniz. Bir videonun daha sonuna geldik. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Burning the bridge that keeps us. I'm here and I'm feeling fearless. Exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude. I am conflicted, watching where I step still.